Ya tamam, olan oldu. Tamam. Tamam ya Gülizar. Ucuz atlatıldı işte. Baktık adam sağdır. Tamam. Bu konuyu herkes unutacak, tamam mı? Bak bu konu kapandı. Bitti gitti.
Tamamdı. İyileşse de bana rahat verir mi?
Ya hele bir gelsin. Hele bir denesin bakalım.
Tamam, tamam. Ben bir şey düşüneceğim, bulacağım. Gideceğiz buradan. Zaten başka konular da var.
Ya başka ne? Dahası da mı var Suzan abla?
Şerif, Gülizar'ı bara istiyor.
Ne?
Ya ciğerini mi deştirecek bu karı bana ya? Ne işi var Gülizar'ın barda?
Borcunun karşılığı bu oldu değil mi size? Çok tebrik ederim sizi. Gerçekten çok tebrik ederim ya. Gerçekten yaktın bizi be. Ya yaktın bizi be. Ya ne aldın ya? Ya ne aldın? O kadar parayla ne aldın? Hayır birkaç çanta alıyorsun da ne yaptın o kadar parayı? Nereye harcadın Suzi?
Ama işte olan oldu yani. Olan oldu, Şerif seni para istiyor.
Ya!
Biliyorsun öyle bir kadın yani, istediğini de alır. O yüzden biz buralarda daha duramayız. Gitmemiz lazım.
Ya vallahi, vallahi beni katil edecekler ya. Ya sermaye sıkıntısı mı var? Ha karı kız kaynıyor zaten var. Ne yapacaklar ya Gülizar'ı?
Ama işte takık buna. Anasından kalma bir şey.
Ya gitsin annemle halletsin takıntısını o zaman deyyus. Pislikler. Üst üste ya. Ya keseceğim kendimi gerçekten ben. Ya ben sadece şarkı söylemek istiyorum ya. Sadece müziğimle yaşamak istiyorum ben. Çok mu zor? Nasıl girdik? Nereden girdik bu mezbahaya ben? Ben gittikçe alacakaranlığa çekiliyorum ya.
Gülizar, sen bu Suzan abladan yolunu ayıracaksın. Yoksa bak bu hep böyle olacak ha. O alacakaranlıktan kapkara geceye düşeceksin. Ya seni bozuk para gibi harcayacaklar Gülizar. Bitti tamam. Yürü.
Ne?
Yürü tez gel, topla eşyalarını, benim eve gidiyoruz. Kalk.
Deli deli konuşma zevzek. Sana da yüz verdik diye tepemize çıkma. Öyle anayla kızın arasına girilmez.
Ne?
Ya sen de bu kadarcık analık olsaydı bu kız bu halde mi olurdu be? He? Hele dön bir yaptığına bak. Hiç kusura kalma Suzan abla. Kimseye durup dururken ver bana kızını da sermaye yapacağım demezler. Sen hiç böyle bir iş gördün mü? He? Vallahi sıkıntı karı satıcılarında değil. <laughs> Sıkıntı sende.
Fettah! Tamam. Kaptırmayalım fazla, değil mi canım? Tamam. Suzi ile olan onunla benim aramda. Ben ona laf söyletmem. Yani tamam. Var bazı hataları ama o olmasaydı ben şu an bir çöplükte ölmüş olabilirdim. Ya o baktı bana. O büyüttü. Benim anam olacak adi bastı gitti bir gece. Gelmedi sonra. Suzan baktı bana. Bu kadın baktı hiç mecbur değildi.
Ay kız, şimdi ne eskileri deşip duruyorsun kızımsın. Bakacağım tabii ben. Tamam. Başka bir şey yapacağız. Gideceğiz. Yepyeni bir hayata başlayacağız. Tamam, başka bir yerde yaparız yani. Niye yapmayalım? Ha? Öyle bir çanta hazırlayayım ben hemencecik. Öyle çok fazla da bir şey yapmayacağım. Gittiğimiz yerde yepyeni şeyler alırız kendimize. Hadi siz de vedalaşın.
Allah Allah.
Ne diyorsun sen be?
Çek lan ayağını şuradan.
Aa ciddi bayağı bu. Suzi ben giderim. Ben giderim o Şerif Deyyus'uyla konuşurum. Ya istemiyorum derim canım, zorla mı?
Yok yok. Gideceğiz buralardan, gideceğiz.
Tövbe tövbe.
Saçmalıyorsun Suzi. Hay Allah'ım ya, nereye gideceğiz acaba Suzi ya?
Ya bir dur.
Gideriz. Bir yer elbet bulacağız.
Ah Suzan abla.
Suzi bırak onları gerçekten boşu boşuna.
Bahçe kapısı gitti midir ki? Ha?
Ya ne bileyim.
Burada mı öldürdünüz lan adamı? Yoksa yukarıda bir yerde mi? Ha? Temizleseydiniz bari ortalığı iyice. Gerçi kriminalde her şekil buluyorlar şimdi.
Öldürmedik biz. Hastaneye götürdük, ölmedi o.
Öldü ayol. Teksoy sormaya gitti az önce. Ex. Cinayet şüphesiyle otopsiye alacaklar adamı. Siz öldürdünüz. Elimde belgesel gibi kayıt var. Teksoy çekti. Ayna gibi pırıl pırıl. Ben diyorum ki bunu böyle klip gibi kısa kısa bağlayayım ben ha. Arkaya da Gülizar'dan popüler bir parça böyle çıstak çıstak çıstak. <laughs> Bomba. Ay. <laughs> Film bu caninin battaniyeye sarılı insan benzeri bir cismi bagajdan çıkartması ve hastane bahçesine atıp kaçmasıyla biter.
Lan sen ne istiyorsun bizden? Ha, niye uğraşıyorsun bizimle?
Tamam dur.
Kızım, benim niyetim bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Sultaniye üzümü gibi kızsın. Yakışırsın benim mekana. Bana bak, dersler başlıyor akşama, tamam mı? Hazırlan, gelip alacaklar seni. Üstüne de böyle uygun bir şeyler yollarım mekanı. Bu ne böyle ya? Suzi, şu parayı da al. Bir kuaför, cilt bakımı, bir de hamam yaptır, tamam mı? Hadi bakayım.
Ulan ben senin paranı da gelmişini de geçmişini. Ulan sen! Gel ulan!
Fettah! Fettah! İyi misin Fettah? Fettah! Hastaneye götürelim. İyi misin?
Çık işin içinden çıkabilirsen be.
İyi misin?
Ulan polis kaç türlü kan bulacak şimdi yerde. Allah belanızı ver.
Allah senin belanı versin ya! Dur arabaya götürelim, hastaneye götürelim.
Gülizar. Gülizar ben iyiyim.
Neresi?
Gülizar.
Geleceğim, dur.
Vallahi ben iyiyim de bacağım kötüdür ya. Ah. Ya beni bırakın siz kaçın, bak şakası yok bunların. Ya ben kendim hastaneye giderim Gülizar hadi.
Saçmalama be! Saçmalama, kan kaybından ölürsün. Hadi hadi hadi. Tut tut tut.
Haydi bırakın.
Dur dur sarıyorum. Tamam.
Al Suzan'a.
Sar. Tamam biliyorum.
Al Gülizar ölüyor. Ay yavrum.
Geç, geç Fettah, geç.
Suzan abla tut. Ulan. Ulan.
Yavaş, yavaş. Dikkat et burada bak, dikkat et burada, tamam.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Araba, dur. Anahtar.
Cebimden al cebimden.
Dur. Suzi, kullanabileceksin değil mi?
Hı.
Kullanabileceğim, ben arkaya oturayım. Ben arkaya oturayım sen. Benim kucağıma ver, tamam mı?
Tamam aç artık şu kapıyı ya. Bırak Suzi.
Gel. Al, gel.
Allah'ım yandım ulan yandım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış Dünyalar gibiyiz, bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.